Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de gelin birlikte koşullu biçimlendirmeleri tüm tablolara nasıl uygularız beraberce bir uygulamasını yapalım. Elimizdeki satış listemizde bir yıllık satış listemizdeki tablolarda miktarı ikiyi geçen ikinin üstündeki değerlerin tüm satırını koşullu biçimlendirme vasıtasıyla renklendirmek istediğimizi düşünelim. Bunun için arkadaşlar koşullu biçimlendirmeleri kullanırken eğer tek bir sütunda işlem yapacaksanız sütunu seçmeniz yeterli. Ama aynı satırı komple bir satırı işaretlemeniz gerekirse başlıklar hariç şekliyle tablomuzun tamamını seçmemiz gerekir. Şöyle yapıyorum. Örneğin miktarı ikinin üstündekileri biçimlendirmek için ilk değere tıklıyorum. A beşe tıkladıktan sonra Kontrol Shift sağ oka ve aşağı oka basarak tablomun tamamını seçiyorum. Bunu seçtikten sonra ilk değer olan miktar kısmımız G beş hücresinde başlıyor. Bakın giriş sekmesinden koşullu biçimlendirme, yeni kural diyoruz. Buradaki açılan pencereden formül kullanı seçelim. Altıncı seçenek olan biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Buraya da eşittir ilk değerimiz olan hücrenin adresi yani G beş ve G'yi sabitliyoruz ki aşağı doğru indiği zaman G değişmesin. Yani G beş değeri büyük eşit iki ise bu şekilde yaptım. Biçimlendire gelip buradaki dolgu renklerinden hafif bir dolgu rengini seçerek tamam deyip tekrar tamam dediğiniz zaman bakın buradaki tablonuzda ikinin üstündeki olan tüm değerleri biçimlendiğini görürsünüz. Eğer bu değeri iki değil dört yapmak isterseniz tekrar koşullu biçimlendirme kuralları yönet diyoruz. Kural üzerinde değişiklik yapacağız. İster kuralı seçin, kuralı düzenle deyin. İsterseniz kuralın üzerine çift tıklayın. Buradaki değeri dört yaptığınız zaman tamam dediğinizde ve tekrar tamam dediğinizde de tüm sayfaya şarta uyan satırlara kural eklendiğini görürsünüz.